Birinci soru. Zeynep ve arkadaşları atık kağıt ve pillerin geri dönüşümü için bir proje çalışması yapmışlardır. Zeynep ve arkadaşlarının bu projeyi yapmalarında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur? A şıkkı doğaya karşı duyarlı olmaları, B şıkkı tarihe ilgi duymaları, C şıkkı kanun ve kurallara uymaları, D şıkkı milli kültürümüzü tanımaları. Zeynep ve arkadaşlarının atık kağıt ve pillerin geri dönüşümü için bir proje çalışması yapmaları, doğaya karşı duyarlı olmaları neticesinde olmuştur. Doğru cevap A şıkkıdır. İkinci soru. Sosyal bilgiler öğretmeni öğrencilerinden sorumlulukla ilgili örnek vermelerini istemiştir. Öğrenciler şu örnekleri vermişlerdir. Ayşe hastanede tedavi olmak, Mehmet okulda eğitim görmek, Derya planlı ve düzenli çalışmak, Emre barınma ihtiyacını karşılamak. Buna göre hangi öğrenci sorumlulukla ilgili doğru örneği vermiştir? Derya sorumlulukla ilgili doğru örneği vermiştir. Planlı ve düzenli çalışmak sorumluluğumuzdur. Doğru cevap C şıkkıdır. Üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisinde eğitim hakkının ihlali söz konusudur? A şıkkı yeni doğan bebeğin nüfus kütüğüne kaydedilmemesi. Bu eğitim hakkı ile ilgili değildir. Vatandaşlık hakkı ile ilgilidir. B şıkkı çocukların düşüncelerini özgürce ifade etmelerinin engellenmesi. Bu da düşünce ve fikir özgürlüğü ile ilgilidir. C şıkkı bir ailenin konutuna izinsiz müdahale C şıkkı bir ailenin konutuna izinsiz müdahale edilmesi. Bu konut dokunulmazlığı hakkıdır. D şıkkı okul çağındaki bir çocuğun okula gönderilmemesi. Evet, bu eğitim hakkının ihlali ile ilgilidir. Doğru cevap D şıkkıdır. Dördüncü soru. Dünya çocuklarını korumak ve yaşam koşullarını iyileştirmek amacıyla Birleşmiş Milletler tarafından kurulan yardım kuruluşu aşağıdakilerden hangisidir? Dünya çocuklarını korumak ve yaşam koşullarını iyileştirmek amacıyla Birleşmiş Milletler tarafından kurulan yardım kuruluşu UNICEF'tir. Doğru cevap B şıkkıdır. Beşinci soru. Hititler'de devlet, askeri ve dini yetkileri olan kral tarafından yönetilirdi. Kralın en önemli yardımcısı Tavananna adı verilen kraliçeydi. Tanrılara hesap vermek amacıyla anal adı verilen yıllıklar tutarlardı. Buna göre Hitit uygarlığı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A şıkkı kadın devlet yönetimine katılmıştır. Evet, bu söylenebilir. B şıkkı yazılı belgeler oluşturmuşlardır. Evet, anal adı verilen yıllıklar tutuyorlarmış. Bu da söylenebilir. C şıkkı devlet yönetiminde din etkilidir. Evet, bu da söylenebilir. Devlet askeri ve dini yetkileri olan kral tarafından yönetiliyormuş. D şıkkı tek tanrılı bir din anlayışı vardır. Evet, Hititlerle ilgili böyle bir ifade söylenemez. Doğru cevap D şıkkıdır. Altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi Mezopotamya'da kurulan uygarlıklardan biridir? A şıkkı Frigler, B şıkkı Urartular, C şıkkı Sümerler, D şıkkı İyonlar.
Evet, Frigler, Urartular ve İyonlar Anadolu'da kurulmuştur. Sümerler ise Mezopotamya'da kurulan bir uygarlıktır. Doğru cevap C şıkkıdır. Yedinci soru. Geçmişte yaşamış insan topluluklarına ait kalıntıların bulunduğu yapı ve alanlara tarihi mekan adı verilmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tarihi mekana örnektir? A şıkkı Çatalhöyük Antik Kenti. Evet, bu bir tarihi mekandır. Doğru cevap A şıkkı olacak. B şıkkı Manyas Kuş Cenneti. Bu doğal varlıktır. C şıkkı Hazreti Muhammed'in kılıcı. Bu tarihi eser denebilir. D şıkkı Fatih Sultan Mehmet'in tuğrası. Evet, bu da bir semboldür. Yani tarihi mekan değildir. Doğru cevap A şıkkıdır. C şıkkı aşağıdakilerden hangisi milli bayramlarımızın temel özelliklerinden biridir? A şıkkı akraba ve komşu ziyaretlerinin yapılması. B şıkkı büyüklerimizin ellerinden öpülmesi. C şıkkı dargın insanların barıştırılması. D şıkkı başarılarımızın ve kahramanlıklarımızın anılması. A, B ve C şıklarında verilenler milli bayramların değil dini bayramların özellikleridir. Ama D şıkkı milli bayramlarımızın özelliklerindendir. Doğru cevap D şıkkıdır. Dokuzuncu soru. Özel olarak hazırlanmış suda fırça ve çeşitli aletler yardımıyla istenilen desenler oluşturulur ve bu desenler kağıt üzerine aktarılır. Hakkında bilgi verilen geleneksel el sanatımız aşağıdakilerden hangisidir? Hakkında bilgi verilen geleneksel el sanatı Ebru sanatıdır. Doğru cevap A şıkkıdır. Onuncu soru. Kral yolunu yapmışlardır. Değiş tokuş usulünü sona erdiren parayı icat etmişlerdir. Bu bilgilere göre Lidyalılar aşağıdaki alanların hangisine katkı sağlamıştır? A şıkkı eğitim, B şıkkı hukuk, C şıkkı sanat, D şıkkı ticaret. Evet, kral yolunu yapmaları ve parayı icat etmeleri ticaret alanında katkı yaptıklarını gösterir. Doğru cevap D şıkkıdır. on birinci soru. Geçmiş dönemde evlerin önünde iki üç gün süren düğünler yapılırken günümüzde düğün salonlarında üç dört saat süren düğünler yapılmaktadır. Bu bilgiden yola çıkarak aşağıdaki ifadelerden hangisine ulaşılabilir? A şıkkı iklim şartları kültürü etkiler. Hayır, buna ulaşılamaz. B şıkkı kültürel unsurlar zaman içinde değişebilir. Evet, buna ulaşılabilir. Doğru cevap B şıkkı. C şıkkı kültürel özellikler bölgelere göre farklılaşır. Hayır, bu da söylenemez. D şıkkı eğitim imkanları yaşamı kolaylaştırır. Evet, buna da ulaşılamaz. Doğru cevap B şıkkıdır. on ikinci soru. Akarsuların yatağını aşındırarak oluşturduğu yeryüzü şeklidir. Ihlara ve Munzur bu yeryüzü şekline örnek gösterilebilir.
Tanımı ve örnekleri verilen yeryüzü şekli aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı vadi, B şıkkı göl, C şıkkı boğaz, D şıkkı koy. Akarsuların yatağını aşındırarak oluşturduğu yeryüzü şekline vadi denir. Ihlara Vadisi ve Munzur Vadisi vardır. Doğru cevap A şıkkıdır. on üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi bir çizimin harita olabilmesi için gerekli koşullardan biri değildir? A şıkkı kuş bakışı görünüşüne göre çizilmesi. B şıkkı bir düzlem üzerine aktarılması. C şıkkı farklı renkler kullanılması. D şıkkı belli bir ölçek dahilinde küçültülmesi. A, B ve D şıkkında verilenler bir çizimin harita olabilmesi için gerekli koşullardan biridir. Fakat C şıkkındaki farklı renkler kullanılması harita olabilmesi için gerekli koşullardan biri değildir. Doğru cevap C şıkkıdır. on dördüncü soru. İklim uzun süreli hava olaylarının ortalaması iken hava durumu kısa süreli hava olaylarıdır. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi iklime bir örnektir? A şıkkı, çarşamba günü Ankara'da yağmur bekleniyor. Bu iklime örnek değildir. Hava durumuna örnektir. B şıkkı, İzmir'deki şiddetli fırtınanın etkisi hala sürüyor. Bu da iklime örnek değildir. Hava durumuna örnektir. C şıkkı, Erzurum'da kışlar soğuk ve kar yağışlı geçer. Evet, bu iklime örnektir. Doğru cevap C şıkkı olacak. D şıkkı, İstanbul'da yoğun sis trafiği aksattı. Bu da gene iklime örnek değildir. Hava durumuna örnektir. Doğru cevap C şıkkıdır. on beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi karasal iklimin özelliklerindendir? A şıkkı, denize kıyısı olan yerlerde görülmesi. B şıkkı, günlük ve yıllık sıcaklık farklarının fazla olması. C şıkkı, kışların ılık ve yağışlı geçmesi. D şıkkı, bitki örtüsünün maki olması. Karasal iklimin özelliği günlük ve yıllık sıcaklık farklarının fazla olmasıdır. Doğru cevap B şıkkıdır. on altıncı soru. İklim insan faaliyetleri üzerinde etkilidir. Aşağıdakilerden hangisi bu bilgiye uygun bir örnek değildir? A şıkkı, İç Anadolu bölgesinde yaygın olan bitki örtüsü bozkırdır. Evet, bakın bu insan faaliyetiyle alakalı değil. Dolayısıyla uygun bir örnek değildir A şıkkı. B şıkkı, Erzurum Kars yöresinde büyükbaş hayvancılık yaygındır. Evet, insanların büyükbaş hayvancılığı yapmasına etkili oluyor. C şıkkı, Ege kıyılarında turizm gelişmiştir. Bu da yine aynı şekilde insan faaliyetleri üzerinde etkili. D şıkkı, Karadeniz'de ahşap malzeme ile yapılan evler görülmektedir. Bu da insan faaliyetinde etkilidir. Doğru cevap A şıkkıdır. on yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi sanayi tesislerinin yoğunluğu ve iş imkanlarının fazla olması nedeniyle göç alan şehirlerimize örnek gösterilebilir? A şıkkı Ağrı, B şıkkı Şırnak, C şıkkı Artvin, D şıkkı Bursa.
Evet, Ağrı, Şırnak ve Artvin illerimizde sanayi tesisleri yoktur. İş imkanları da azdır. Dolayısıyla bunlar göç almazlar, göç verirler. Göç alan şehrimiz ise Bursa'dır. Bursa'da sanayi tesislerinin yoğunluğu ve iş imkanları fazla olduğu için göç alır. Doğru cevap D şıkkıdır. on sekizinci soru. Küresel ısınmanın etkisiyle dünyanın ortalama sıcaklığındaki artış aşağıdakilerden hangisine sebep olmaktadır? A şıkkı nüfusun artmasına, B şıkkı toprak kirliliğine, C şıkkı buzulların erimesine, D şıkkı su ihtiyacının azalmasına. Evet, dünyanın ortalama sıcaklığındaki artış buzulların erimesine sebep olmaktadır. Doğru cevap C şıkkıdır. on dokuzuncu soru. Ormanların gür olduğu yerlerde yerleşme az görülür. Örneğin Karadeniz bölgesinin bazı kesimlerinde nüfusun seyrek olmasında etkili olan faktörlerden biri ormanların fazlalığıdır. Bu bilgide nüfusun dağılışını etkileyen doğal özelliklerden hangisi vurgulanmıştır? A şıkkı toprak yapısı, B şıkkı bitki örtüsü, C şıkkı su kaynakları, D şıkkı yeryüzü şekilleri. Evet, ormanların fazla olması bitki örtüsüyle ilgilidir. Doğru cevap B şıkkıdır. yirminci soru. Boş arazilerin ağaçlandırılması, besi hayvancılığına önem verilmesi, tarım arazilerinin eğime dik sürülmesi. Bu tedbirler aşağıdakilerden hangisini önlemeye yöneliktir? A şıkkı hava kirliliğini, B şıkkı erozyonu, C şıkkı orman yangınlarını, D şıkkı sel baskınlarını. Evet, verilen tedbirler erozyonu önlemek amacıyla yapılır. Doğru cevap B şıkkıdır. yirmi birinci soru. Göklerin, yerin ve bunlardaki her şeyin hükümranlığı yalnızca Allah'ındır. O her şeye hakkıyla gücü yetendir. Maide suresi yüz yirminci ayet. Bu ayette Allah'ın aşağıdaki sıfatlarından hangisi vurgulanmaktadır? A şıkkı semi, B şıkkı basar, C şıkkı kelam, D şıkkı kudret. Ayette Allah'ın kudret sıfatı vurgulanmaktadır. Doğru cevap D şıkkıdır. yirmi ikinci soru. Kur'an-ı Kerim'de kendisinden en çok bahsedilen peygamberlerdendir. Oğlu ile beraber Kabe'yi inşa etmiştir. Tebliğ ettiği dini kabul edenler Hanif olarak isimlendirilmiştir. Bu bilgilerin tamamı aşağıdaki peygamberlerden hangisi ile ilgilidir? A şıkkı Hazreti Nuh, B şıkkı Hazreti İbrahim, C şıkkı Hazreti İsmail, D şıkkı Hazreti İshak. Evet, bu bilgilerin tamamı Hazreti İbrahim peygamber'e aittir. Doğru cevap B şıkkıdır. yirmi üçüncü soru. Dinen zengin sayılan Müslümanların kendileri ve bakmakla yükümlü oldukları kimseler için Ramazan ayında verdikleri sadakaya ne ad verilir? A şıkkı fitre, B şıkkı fidye, C şıkkı zekat, D şıkkı nafaka.
Evet, burada bahsedilen sadakaya fitre denilir. Doğru cevap A şıkkıdır. yirmi dördüncü soru. Rabbimiz bize dünyada da ahirette de iyilik ver, bizi cehennem azabından koru. Anlamı verilen dua aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı kunut, B şıkkı tahiyyat, C şıkkı Rabbena, D şıkkı Sübhaneke. Anlamı verilen dua Rabbena duasıdır. Doğru cevap C şıkkıdır. yirmi beşinci soru. Aşağıdakilerden hangisi adab ve nezaket kurallarına uygun bir davranıştır? A şıkkı konuşmaya başlamadan önce selam vermek. B şıkkı aile sırlarını başkalarına anlatmak. C şıkkı insanların fotoğraflarını izinsiz yayımlamak. D şıkkı ağızda lokma varken konuşmak. Konuşmaya başlamadan önce selam vermek adab ve nezaket kurallarına uygun bir davranıştır. Doğru cevap A şıkkıdır. yirmi birinci soru. Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Atatürk bu sözü ile aşağıdakilerden hangisinin önemini vurgulamıştır? A şıkkı dayanışmanın, B şıkkı hoşgörünün, C şıkkı bağımsızlığın, D şıkkı sorumluluğun. Evet, vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Bakın, görevini en iyi yapan demekle sorumluluğun önemi vurgulanmıştır. Doğru cevap D şıkkıdır. yirmi ikinci soru. Başkentleri Ninova'dır. Çivi yazısını Anadolu'ya getirmişlerdir. Dünyanın ilk kütüphanesini kurmuşlardır. Hakkında bilgi verilen uygarlık aşağıdakilerden hangisidir? A şıkkı Sümerler, B şıkkı Asurlar, C şıkkı İyonlar, D şıkkı Babiller. Hakkında bilgi verilen uygarlık Asurlardır. Doğru cevap B şıkkıdır. yirmi üçüncü soru. Aşağıda bazı yeryüzü şekillerinin tanımları yapılmıştır. Buna göre bir ve iki olarak numaralanmış tanımlar aşağıdaki yeryüzü şekillerinden hangilerine aittir? bir. Çevresine göre alçakta kalan geniş düzlüklerdir. Evet, bu ovanın tanımıdır. iki. Üç tarafı sularla çevrili, bir tarafı karayla bağlantılı yeryüzü şeklidir. Bu da yarım adadır. bir ova, iki yarımada. Doğru cevap A şıkkıdır. yirmi dördüncü soru. Düzlük alanlarda nüfus fazlalaşırken dağlık ve engebeli arazilerde nüfus daha azdır. Bu bilgide nüfusun dağılışını etkileyen doğal özelliklerden hangisi anlatılmıştır? A şıkkı iklim tipi, B şıkkı toprak yapısı, C şıkkı yeryüzü şekilleri, D şıkkı bitki örtüsü. Düzlük alan, dağlık ve engebeli araziler, bunlar yeryüzü şekilleriyle ilgilidir. Doğru cevap C şıkkıdır. yirmi beşinci soru. Karların erimesi ve yağmurun fazla yağması sonucunda su kaynaklarının seviyesi yükselir. Bu suların geçtiği yerlere zarar vermesiyle nokta nokta meydana gelir. Bu afet sonucunda akarsular ve barajlar taşabilir. Bu metinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? A şıkkı sel, B şıkkı erozyon, C şıkkı heyelan, D şıkkı çığ. Metinde bahsedilen yere sel doğal afeti gelmelidir. Doğru cevap A şıkkıdır.